Sevgili dinleyiciler, Uzak Doğu'dan Esintiler programı ile sizlerleyiz. Programımızın bu bölümünde Çin'deki saray mimarisinden bahsedeceğiz. Çin'deki saray mimarisi, imparator tarafından iktidarın sağlamlaştırılması, en yüksek konumun pekiştirilmesi, maddi ve manevi ihtiyaçların karşılanması için inşa edilen ihtişamlı yapılardır. Bu yapıların çoğu altın sarısı ve yeşil çinilerle yapılmasından dolayı güneş ışığı altında parlar ve son derece görkemli görünür. Saraylar, Çin'in Çin Hanedanı döneminden itibaren imparator ve sülalesinin oturdukları mekan ve imparatorun devlet işlerini gördüğü yer haline gelmiştir. Çin Hanedanı'ndan sonra da büyüklüğü günden güne artan saraylar, yay şeklindeki çok büyük dam sütunun kullanılması, damının altın sarısı çinilerle döşenmesi, rengarenk resimlerle dekore edilmesi, kubbenin ince işçilikle oyulması, granit platformda kurulması ve küçük yapılarla çevrili olması gibi başlıca özelliklerine sahip olmuştur. Yasak Saray'da bulunan ve ilahi huzur sarayı anlamına gelen Taiye Salonu, saray mimarisinin en iyi temsilcisi olarak kabul edilmiştir. İmparatorun en yüksek konumda olmasını ve çekirdeği imparator olan sınıf farklılığı düşüncesini göstermek için oluşumunu sıkı bir şekilde merkezi enleme göre uygulayan Çin saray mimarisinin merkezi enlemindeki yapılar büyük ve ihtişamlı, merkezi enleminin iki kenarındaki yapılarsa nispeten küçüktür. Çin'in protokol rejiminin ataları, anne babaları, beş tahılı anma ve toprak tanrısına ibadet etmeden oluşmasından dolayı bu rejimi yansıtan Çin sarayının sol ilerisinde imparatorun atalarına ibadet etmesi için kullanılan atalar tapınağı, sağ ilerisinde ise imparatorun toprak ve tahıl tanrılarına ibadet etmesi için kullanılan Şeci platformu bulunur. Bu tür mimari oluşum solda atalar, sağda toprak ve tahıl olarak adlandırılmıştır. Çin sarayları da ön ve arka olarak iki bölüme ayrılmıştır. Sarayların ön bölümü, imparatorun devlet işleriyle uğraştığı ve önemli törenler düzenlediği yerler, arka bölümse imparator ve cariyelerin oturdukları mekanlardır. Evrenin merkezinde bulunan kent olan Yasak Şehir, Çin'in saray mimarisini temsil eden yapıların başında gelmiştir. Çin'in Min ve Çin hanedanlarının imparator sarayı olarak kullandıkları Yasak Şehir'de 24 imparator oturmuştur.
720 bin metrekarelik alanı kapsayan yasak şehirde 9 bini aşkın ev yer almıştır. Yüksekliği 9,9 metre, uzunluğuysa 3400'den fazla metre olan kızıl duvarlarla çevrili yasak şehrin hemen dışında sarayı savunma kanalı vardır. Sarayın inanılmaz büyüklüğüne, eşsiz mimari özelliklerine, rengarenk süslemelerine ve ihtişamlı görünüşüne dünya saray mimarisinden çok az rastlanabilir. İki kesimden oluşan yasak şehrin ön kesimi, imparatorların önemli törenleri düzenledikleri ve fermanları halka ilan ettikleri mekanlardır. Çin saray mimarisinde salonlar çok önemli bir yer tutmaktadır. Salonların çoğu, yüksekliği 8 metre olan ve granit platform üzerinde kurulan bu salonlar, eski Çin efsanelerindeki kutsal sarayları andırırlar. Ciddiyet, ihtişam, saygı uyandırıcılık havası veren bu salonların iç dekorları son derece görkemli görünür. Yasak şehrin arka kesimi, imparatorların ve cariyelerin oturdukları mekandır. Gök Saflığı Salonu, Yerküre Huzuru Salonu ve İmparator Parkı bu kesimin başlıca yapılarıdır. Yoğun yaşam havasını veren bu yapıların çoğu park, kitap odası, su kenarındaki pavyon ve süs taşlarından oluşur ve avlu oluşumundan yapılmıştır. Hanedanların değişimi ve savaş nedenleriyle varlığını günümüzde hala koruyabilen Çin saray mimarisi örneklerinin sayısı çok azdır. Beijing'de bulunan Yasak Şehir'in dışında Şengan Yasak Şehri ve Xi'an'da bulunan Çin'in Han ve Tan hanedanlarına ait birkaç sarayın kalıntıları günümüzde hala bulabileceğiniz tarihi saray yapılarıdır. Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Liu Mingyuan'dan bahsedeceğiz. Liu Mingyuan, Çin'in son 50 yıldaki en büyük milli çalgıcılarından biridir. Sadece Çin'deki değil, bu alanda çalışanlar tarafından Çin'in yaylı müziğinin değerli ustası olarak anılıyor. Liu, Banhu, Erhu, Zhonghu gibi telli çalgıları ustalıkla çalıyordu ve özellikle Banhu ve Zhonghu'nun çalınmasındaki olgun tekniği, doğal ve ince tarzı ve opera ile çeşitli yerel müzik sanatları hakkındaki zengin bilgileriyle eşi bulunmaz olduğu söylenebilir. Liu 1931 yılında Çin'in Tianjin şehrinde doğdu. 6 yaşındayken babasından Banhu ve Jinghu eğitimi almaya başladı. Liu 11 yaşındayken Tianjin, Bai Ling Orkestrası, Minyue Müzik Grubu gibi müzik örgütlerine katıldı. Bu örgütlerde Guangzhou Müziği, Beijing Operası, Tangshan Operası ve Hebei Operası'nın Bangzi adlı bir dalı gibi folk sanatlarıyla uğraştı. 1947-1952 yılları arasında Tianjin Başarı İmparator Sarayı, Yong'an, Huizhong gibi farklı dans ve şarkı topluluklarının Tangshan Operası topluluğunun üyeliğini yaptı. 1957 yılında 6. Dünya Gençler Festivali'nin halk enstrümanları yarışmasına katıldı ve altın madalya kazandı.
Liu, halk müziği üzerinde yaklaşık 30 yıllık çalışmasıyla iyi bir teknik temele sahip oldu ve bununla sanat hayatında başarılar kazandı ve eşi bulunmaz uzmanlığa ulaştı. 1957 yılında 6. Dünya Gençler Festivali'nin halk enstrümanları yarışmasına katıldı ve altın madalya kazandı. Liu, halk müziği üzerindeki yaklaşık 30 yıllık çalışmasıyla iyi bir teknik temele sahip oldu ve bununla sanat hayatında başarılar kazandı ve eşi bulunmaz uzmanlığa ulaştı. Liu sanat hayatında uzun süre birçok farklı opera tarzı ve yerel müzik tarzıyla uğraştığı için gösterilerinde izleyicilere çok çeşitli ince müzik tarzları ve atmosferleri sundu. Huqin çalgısıyla kalmayıp piyanoyu da çok iyi çalabildi ve hatta bir zaman caz piyanistliği yaptı. Ayrıca Liu, Mo müzik eğitimi de gördü ve bu müziğin tarzını son derece iyi uyguladı. Li Ming-yuan, kendi bestelediği eserlerinin yanı sıra birçok geleneksel müzik eserini de yeniden uyarladı ve sahneye koydu. Bu eserler bulunduğu yerlerin kendine has olan tarzlarıyla büyük bir cazibeye sahipti. Liu'nun en ünlü eserleri arasında Mutluluk ve Mutlu Bir Yıl, Henan Folk'u, Yaylalarda ve Çobanlar Döndü bulunuyor. Bunların dışında Liu Ming-yuan, yaylı enstrümanın geliştirilmesi ve eğitiminde büyük katkıları vardır. Liu birçok enstrüman geliştirerek böylece antik enstrümanı başka enstrümana eşlik eden bir müzik aletinden tek başına kullanılan bir enstrüman haline getirdi. 1950'li yıllardan itibaren Liu, genç müzisyenlerin eğitimiyle uğraştı. 1982 yılında Çin Müzik Enstitüsü enstrüman bölümünde profesör olarak çalışmaya başladı. Liu ömrü boyunca ülkeye çok sayıda müzisyen getirdi ve Şubat 1996'da dünyaya gözlerini kapattı. Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde ağaç fosillerinden yaratılan şaheserlerden bahsedeceğiz. Sichuan eyaletinin Leshan kentinde yer alan ağaç fosillerinin sergilendiği müze, Çin'in en önemli ağaç fosili oymacılığı müzesi olarak bilinmektedir. Geçmişi 2300 yıl öncesine dayanan ağaç kökü oymacılığı, Çin'in geleneksel sanatlarından birisidir. Bu sanat hem doğal bir miras olarak değeri açısından hem de nesilden nesile taşınan bir ustalık işi olduğundan Çin halk kültürü içerisinde çok önemlidir. Çin'de ağaç kökü oymacılığının yanında ağaç fosilleri oymacılığı da yapılmaktadır. Sichuan eyaletindeki Leshan kentinde yer alan ağaç fosillerinin sergilendiği müze, Çin'in en önemli ağaç kökü oymacılığı müzesi olarak da bilinir. Müzede ağaç kökü oymacılığı eserlerinin sanatsal örnekleriyle tanışabilirsiniz. Aynı zamanda geleneksel Çin halk kültürü içerisinde çok önemli yer tutan bu sanat dalı ve tarihi hakkında da bilgi edinebilirsiniz. Doğa ve kültürle bir arada gelişmiş olan bu sanat eserleri tamamıyla Çin'e özgüdür. Müzede edindiğimiz bilgilere göre Çin haricinde bir yerde bulunması ve görülmesi mümkün olmayan bu eserler, Yüzyıllar boyunca şekillenmiş doğal oluşumlar olduğu için yenilenemez özellikleriyle de çok kıymetlidir. Bu yüzden eserlerin korunmasına çok büyük önem verilmektedir. Bu özellikleri nedeniyle de taşıdığı Doğu'nun kutsal ağacı ve Çin'in ulusal hazinesi isimlerini fazlasıyla hak etmektedir. Ağaç kökü oymacılığı birçok ağaç türünden yapılmaktadır. Bunlardan en sık görüleni ise abonoz ağaçlarıdır. Li Shizhen, 16. yüzyılın ortalarında Min Hanedanlığı döneminde Çin tıbbı ile ilgili yazdığı meşhur kitabında abonoz ağacından da bahseder. Yazar bu bitkinin doğal bir antioksidan niteliği taşıdığından söz eder. Kutsal ağaç olarak bilinen bu ağacın kolera, kusma, grip ve romatizma gibi hastalıklara iyi geldiği söylenir. Ağaç fosillerinin en önemli örnekleri Sichuan eyaletinde bulunur. Bunlar daha çok Leshan çevresinde Min Nehri boyunca toplanmıştır. Rezerv olarak on binlerce metreküp alanı kapsar. Çok derinlerde yer aldıklarından ağaç köklerinin çıkartılması çok zorlu bir süreç olarak bilinmektedir. Ağırlıkları ve büyüklüklerinden dolayı büyük vinç ve kamyonlara ihtiyaç duyulmaktadır. Leshan'daki müzede ziyaretçileri karşılayan ilk salonda ağaç köklerinin doğal olarak meydana getirdiği şekiller yer alıyor. Ancak bunları gördüğünüzde asla doğal olmadıklarını, el yapımı olduklarını düşünüyorsunuz. %100 doğanın eseri olan bu ağaç fosilleri usta eller arasında işlenmiş gibi duruyor. Mesela kimi bir insana benzeyen, kimi de bir geyiği andırıyor. Bu el değmemiş eserleri hayranlıkla incelerken aklınızdaki şüphe de sürüyor. Fakat müzenin diğer bölümüne geçtiğinizde bu şüpheden kurtuluyorsunuz. Çünkü burada el yapımı olan ince işçilikle hazırlanmış sanat eserleri bulunuyor ve bu eserleri gördüğünüzde hayranlığınız kat kat artıyor. Müzenin ikinci bölümündeki eserlerden en dikkat çekenleri Çin'in 4 klasik romanının betimlendiği eserler bulunuyor. Ağaç fosili oymacılığı eserlerinin bu sanatsal örnekleri 4 klasik roman betimleyen sade bir doğa harikasının el değmemiş güzelliğini sergilemekle kalmıyor. Diğer yandan bu müze geleneksel Çin halk kültürü ve zanaatının yanı sıra binlerce yıla dayanan ve fakat nesli tükenmeye yüz tutmuş bu eserlerin kültürle olan iç içeriği hakkında da bilgi veriyor. Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde 3 kişi aynı şeyi söylerse yalan gerçek olur hikayesinden bahsedeceğiz. Savaşan devletler döneminde birçok küçük devlet bir arada bulunuyordu. Bunlardan Wei ve Zhao komşu devletlerdi. Wei ve Zhao arasında birbirine saldırmamakla ilgili bir dostluk anlaşması imzalandı. Anlaşmayı daha etkili kılmak için iki devlet karşılıklı olarak rehine verme kararına vardılar. Bundan dolayı Wei kralı oğullarından birini rehine olarak Zhao devletinin başkenti Handan'a yolladı. Oğlunun güvenliği için Wei kralı da veziri Pangchon'u gönderdi.
Pang Chong, Wei devletindeki çok yetenekli vezirlerden biriydi ve sarayda onu kıskanan, onun karşısına çıkan birçok kişi vardı. Pang Chong, Wei'den ayrıldıktan sonra bu insanların imparatora kendisi hakkında uydurma şeyler söylemelerinden endişe duyuyordu. Yola çıkmadan önce Wei kralına, "Kralım, eğer biri sokakta bir kaplanın dolaştığını söylerse ona inanır mısınız?" diye sordu. Wei kralı, "İnanmam, kaplan nasıl sokaklarda dolaşır?" diye cevap verdi. Pang Chong, eğer iki kişi birlikte size sokakta bir kaplanın bulunduğunu söylerse inanır mısınız? Wei kralı, o zaman biraz inanırım, biraz da şüphe duyarım diye yanıtladı. Pang Chong, eğer üç kişi birlikte bunu söylerse onlara inanır mısınız? Wei kralı biraz tereddüt ettikten sonra şu cevabı verdi. Eğer herkes aynı şeyi söylerse o zaman inanmak zorunda kalırım. Wei kralından böyle bir yanıt alınca Pang Chong daha da kaygılandı. Pang Chong iç çekerek, kralım, kaplan asla sokaklarda dolaşamaz. Bu herkesçe bilinen bir şeydir. Ancak üç kişi kaplanın sokakta dolaştığını söylerse bu söylenti gerçek olur. Handan'la Wei devletinin başkenti Dalian arasında mesafe, sarayla sokak arasındaki mesafeden kat kat uzak. Bunun yanı sıra arkamda beni çekiştirenlerin de 3 kişiden daha fazla olacağını biliyorum diye konuştu. Wei kralı, Pang Chong'un ne demek istediğini anladı ve kaygılarını anlıyorum, rahat git dedi. Pang Chong, Wei kralının oğluna eşlik ederek Zhao devletinin başkenti Handan'a gitti. Pang Chong gittikten sonra gerçekten Pang Chong'u çekiştiren birçok insan ortaya çıktı. Başlangıçta Wei kralı Pang Chong'u savunarak ve onun sadık bir vezir olduğunu söylüyordu. Ancak Pang Chong'a düşman kesilen Wei kralı önünde Pang Chong hakkında defalarca kötü şeyler söyledikten sonra Wei kralı bu insanlara inanmaya başladı. Sonunda Wei kralı, Zhao devletinden Wei devletine dönen Pang Chong'un kendisini ziyaret etmesine hiç izin vermedi. Sevgili dinleyiciler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
İyi müzik, doğru haber, CRI Türk.